Bayram bugün. Vay baba. Bayram mübarek olsun. Al oğlum bayram haşlı. Oo baba bugün de yolundasın ha. Baba bayram mübarek olsun. Sağ ol bir şey yaramaz senin de. Allah <laughs> bu da senin haçlı. Al senin de bayram mübarek olsun. Anne bayram mübarek olsun. E sana kalk demedim kalksana. Var mı anne? Var mı anne, anne. İki, anne? Annemin ilaç paraları çıkacak galiba. Lan sen benim cüzdanımı niye karıştırıyorsun? Bak abi seninkisi burada. Ben dokunmadım. Benim bu. Lan sen ne yaptın cüzdanıma? Anneme ilaç getirdim. Osman artık annen yok. Yürü lan hadi yetimhaneye. Yani Hasta sen ne diye gerizekalı. zekalı? Oğlum biraz idare edin vereceğiz yetimhaneye. Hadi yürü lan. Ama anne ölmedi. Anne ilaç almış. Yürü. Anne ilaç aldım. <laughs>